Su içerken ne yapıyorsun? Yatağa yatarken ne yapıyorsun? Evden çıkarken ne yapıyorsun? Bismillah, Bismillah, Bismillah. Allah'ın ayetlerini Allah'ın ismiyle okuyorsun işte bak. Çektiğim besmelenin sırrı bu. E günahlar ona besmele çektirilmiyor. Sebep? Şeytan gibi olursun o zaman. Yaptığın kabahati Allah'a yüklersin. Şarap içerken Bismillah dersen sen secde ettirmediğin gibi şeytan olursun. Helale Bismillah. Her yaptığın işi besmeleyle yaptırıyor mu? Bismillah, Bismillah, Bismillah. İkra, bismi rabbikellezi halak. Seni yaratan, sana Kur'an indiren Allah'ın ismiyle oku demiyor. Cümle mahlukat alemine de bak ey Habibim. Kur'an'ın ayetlerinde kalbinde sende mevcut. Oradan oku. Allah de okumaya başla. Anlaşıldı mı şimdi? Niye besmele çekiyormuşsun? Hayatı Allah'la okumanın adıdır besmele. Böyle okursan hayat sana bir tecrübe kazandırır. Yoksa yetmiş sene olsa ne Kur'an'ı, Kur'an sana indi zannedersen Kur'an'ı da anlamazsın. Sadece sen yaşıyorsun zannedersen bu alemde yetmiş yaşına gelsen yine çocuk kadar irfanın olmaz. Her fiilimizde besmele çekilmesi sadece peygamberin sünneti seniyesi gibi gördüğümüz sevap hareket değildir. Hayatın sırrıdır. İlk ayetin sırrıdır. Hayatı okumaktır. Hayatı okumanın sırrıdır. Allah'lı olmak. En azından ismini düşün. Sonra sıfatını, zatını görebilecek, düşünebilecek merhaleye gelirsin. En azından ismini düşün. Önemli miymiş?